Şimdi burada <clears throat> şu x kare artı 1 bölü x'in ne olduğunu görmemiz lazım. X kare artı 1 bölü x'i ben ayrı ayrı yazarsam x kare bölü x ve 1 bölü x'e yazdığımda x'lerin biri gider. Bu aslında x artı 1 bölü x demektir. Yani benim sorum şu oluyor aslında. F x artı 1 bölü x eşittir x küp artı 1 bölü x küpüm var. Eksi şunu açarsam birincinin kübü, eksi komple dağıtıyorum. Eksi 3 tane birincinin karesi ikinci dersek 3x olur. Sonra bu 3 bölü x olur. Ve 1 bölü x küp olur. Burada güzellik x küpler ve 1 bölü x küpler gidince <clears throat> f x artı 1 bölü x'imiz ne çıktı? Eksi 3x eksi 3 bölü x. Yani eksi 3 parantezini alsam x artı 1 bölü x. Hemen rengimizi değiştirelim. Buradaki güzellik şu olduğu zaman f x artı bölü x eksi 3 tane x artı bölü x. Yani ben şuna k demiş olsam f k'mız eksi 3 çarpı k. Aslında fonksiyon neymiş? Eksi 3 çarpı. Hatta şöyle diyelim. Fx'im eksi 3x'miş yani. Bu anlama gelir. F2x lazım. F2x'imiz x'in 2x dersem eksi 3 çarpı 2x'ten eksi 6x olur. Bir de fx artı 2 lazım. Fx artı 2'miz de eksi 3 çarpı x artı 2'den eksi 3x artı eksi 3x eksi 6 olur. <clears throat> Şimdi f2x'in fx artı 2 eşitliğinden değeri. Yani ben eksi 6x'i bulacağım. Şunun cinsinden değeri. Eksi 6x'i bulacağız. Eksi 3x eksi 6 cinsinden değeri. Bunu neyle çarpmam? 2 ile çarpmam lazım. 2 ile çarpsam bunu eksi 6x eksi 12 olur. 12 eklersem birbirini götürecek. O zaman ne oldu? Şunu 2 ile çarp 12 ekle. O zaman cevabımız fx artı 2'yi 2 ile çarp 12 ekle olmuş olur.